Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aptallık testi oynayacağız. Hemen başlayalım. Başla. Başla butonuna bastım ya. yetmiş beş bölümündeki tüm soruları yanıtla. Ardından sonuçları bak, ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Birinci bölüm. Geçmek için kırmızı butona tıkla. Mavi butona tıkla. Hangisi daha vahşidir arkadaşlar? Köpek daha vahşi ama şu an köpeğin e, vücudunda kırmızı kırmızı yaralar var. O yüzden ben kedi diyeceğim. İşlemeyeceğiz. on birden beş çıkartırsam altı kalır. sıfır artı altı altı on iki bir. Hangisi daha suludur? Arkadaşlar portakal daha suludur yani. Kaç tane balık var? bir, iki, üç, dört, beş ve bakın taşın arkasında altı, altı. Hangisi farklıdır? Arkadaşlar en alttaki farklı bence, şuradaki. Gösteremiyorum şu an ama en alttaki farklı çünkü biraz eğri çizilmiş. Hangisi daha hızlıdır? Üstteki. Hangi sayı büyüktür? Arkadaşlar yani altmış altı doğru cevap. Evet, doğru cevap. Bence altmış. Rakama tıkla. Bakın arkadaşlar, rakama tıklayın ama bur- buradaki rakam değil. üç yazıyor. Demek ki şuradaki dokuza tıklayacağız. Kırmızı yazana bas. Kırmızı yazana. Demek siyah. Hangisi farklı? Bu farklı. <laughs> Test sonunda göreceğiz. Ben bir aptal. Yeşil renkte yazanın aynısını buraya yazıp enter tuşuna bas. Evet. Büyük ve küçük harflere dikkat et. Aslında bu böyle böyle yazılmaz arkadaşlar. Ben bir ap. Aslında böyle yazılır. Bir. Bilmiyorum şu an doğru yaptım mı bilmiyorum ama küçükten büyüğe doğru tıkla. Köpeğe tıkla. E burada köpek yok ki arkadaşlar. Aa, köpek geldi. En büyük en büyük üçüncü sayıya tıkla. yetmiş üç, yetmiş bir, değil mi? Bu arada altmış dokuz. Kaç tane dikdörtgen var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki diyeceğim ben. Bir yarışta ikiyi geçersen kaçıncı olursun? İkinci olursun. Sonucu bul.
Demek ki bu dört arkadaşlar. Balonu patlatayım mı? <laughs> Ağustos ile üç on üçüncü Kasım arasında kaç gün vardır? yetmiş üç. Önce üç kez mavi butona, sonra iki kez kırmızı butona, sonra da yeşile tıkla demiş. üç kez, ay kaç kere oldu bilmiyorum ama. Heh. dokuz kez. Burada üç, beş, büyük E ve büyük S. Mavi. Burada D H yazıyor. Hemen anladı. Ay. D H. Efendim? Arkadaşlar babam bir şey sormuş. Onun için, o yüzden beni çağırdı. Şimdi devam ediyorum. Cevabı aşağı yazıp enter tuşuna bas. Kaç tane şekil var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. O zaman hemen buraya on dört yazalım. Kaç tane kere? bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz. Ay nokta koydum. Budur. <laughs> Rekor rekor oyun. Oyunu bitirmek için sona tıklayın. Yeşil herhangi bir şeye basmayın. Demek burada son. Ee, demek de artık tıklayacağız ona. Tık tık tık. Oo, aptal sayılırsın. Ama arkadaşlar çok iyi gitmiş. dokuz e, dokuz doğru, yani dokuz yanlış cevabımız var. Arkadaşlar video kısa olunca başka bir oyun daha buldum. Online Dama. Yani birisi ile oyun oynadım. Play. Master Checkers Multiplayer. E, aşağıda linkini koyacağım arkadaşlar. Siz de bu rekor oyunlarını oynayabilirsiniz. Ay reklam çıktı. Evet. Ay, evet arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Multiplayer.
Hmm. Buraya. Ay keşke oraya koymasaydım arkadaşlar. Hep bu tink tink yazıyor ama şey için yazıyor yani öbürü bekleniyor.
Bak dedi de geldi bir oyun.
Bidonu mu?
Şey yaptım pası.
Sıra bende.
Şimdi boş ver.
Pasta bahçe, pasta bahçe.
<laughs>
Tamam.
Eve gider ama.
Gideceğim. Yok.
İçini aç bak ulan.
Mandatory jump.
Hani?
Hoppa arkadaşlar.
Ulan parfümü de sıkmış götüne çaktığım iki tane çocuk.
Bak böyle koyun ki türküsünü. Lan kefere.
Mandatory jump. Arkadaşlar. Çok kötü. Ya bu ne ya? Arkadaşlar bunu oynamak istemiyorum ya. <laughs> Ya. <laughs> Hop. Gel yiyemiyorum, öldüm ya. Jump. Jump. Yine jump, yine jump. Aa, aa, aa oldu arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar neyse video buraya kadarmış. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar bu arada linki aşağı koyayım isterseniz.